Evet sevgili dostlar, hepinize yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün sabah attığım video maalesef e, ses çıkmamış. Video kaydında ses gözüküyor ama maalesef ses kaydı çıkmamış. O yüzden videoyu bugün yeniden çekip atacağız. Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir modla, güzel bir içerikle beraberiz. Güzel yine dar yollar vesaire bunlar var. Evet, Ford F-Max ve Türkiye firmalarından Tırsan Dorse ile beraberiz arkadaşlar. Bazı konularımız var konuşacağımız. Onları konuşacağız. Ve dar yollar, ince yollar, dağ yollar. Devam. Yavaştan marşa basalım. Ve yavaştan yola çıkalım. Antalya Mersin seferindeyiz. Hadi bakalım. Yine güzel bir grafik modumuz var. Tabii ki bu grafik modu sadece single player için geçerli arkadaşlar. Onu da baştan belirteyim. Maalesef multiplayer'da geçerli değil. Şimdi detay. Bu dönüşleri sadece eskiler bilir. Hadi bakayım. Her türlü geçeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi konularımızı konuşmaya başlayabiliriz. Birinci husus. Egzozcu annem devam ediyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Tagımı biliyorsunuz ki değiştirdim. Ee, düzenli konvoylar yapmak. Ee, yani ekip ortamı, konvoy ortamını te- yeniden özledim. Kendime bir ekip açmayı plan, planladım. Ama maalesef o ekiple uğraşacak vaktimin olmadığını fark ettim ve başka bir ekibe girdim. Bu girmiş olduğum ekip de e, oyunda, yani resmi olarak oyunda dorsesi olan bir ekip. Ekibimizin ismi de Alavia Transport. Ekip kurucusu Marty. Türk bir, Türk bir kardeşimiz. Onun ekibine girdim. Eğer sizler de ekip arıyorsanız ekibe katılabilirsiniz. Umarım güzel içerikler, güzel konvoylar, güzel yayınlar yaparız onlarla beraber de. Yani artık e, kimsenin konvoy videosu çekmediğini fark ettim eskisi gibi. Eskiden çünkü e, çok güzel e, kitleler izliyordu bu Konvoy videolarını. O yüzden böyle bir ortam oluşturmayı düşündüm. Ve o yüzden de bu ekibi tercih ettim. Yani, ta-, yani kasıtlı olarak yapılmış bir şey değil. Tamamen kendi isteğimle birdenbire dedim ben ekibe gireceğim dedim. Yani açıkçası öyle bir durum oldu. Kendisi de TruckersMP staff. Yani ekip gayet düzgün, yaş ortalaması yüksek bir ekip. Sizler de gelmek isterseniz bana Discord üzerinden ulaşıp ekibe katılabilirsiniz. D L C şartı yok. Hani düzgün sürmeniz tercihleri. Bir de diğer bir husus, Egzoz Cehennemi devam ettiriyoruz. Benim sadece ekipte olduğum için tagım, e, ekip tagı oldu. Alavi oldu. Ama Egzoz Cehennem devam ediyor. Bilginiz olsun. O, o ekip benim kendi ekibim zaten. Sadece oyun içinde tag olarak, e, yani takipçilerimizi tanımak, bilmek, sevenlerimizi görmek adına on iki vitesi ben niye seçtim ya? Kurmuş olduğumuz bir sistem. Ve diğer bir konumuz arkadaşlar, birçok kardeşimin de merak ettiği ama cevabını alamadığı sorular var TruckersMP üzerinden. Ee, bir üç dört admin toplayıp video çekeceğim inşallah. Eğer sizlerin de merak ettiği sorular varsa onları yorumlar kısmında belirtip adminlere sorup sizlere de videoda cevabını verebiliriz bu soruların. Yani ne kadar çok soru gelirse o kadar da admin buluruz videolara. İki videoda yaparız, üç videoda yaparız, bir videoda yaparız. Bunu bilemeyiz. Tamamen sizin merak ettiğiniz sorulara kalmış bir şey bu. Ben bunları bekleyemem abi. Merak ettiğiniz soruları lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kanala abone olmayı ve, ve videoya da like atmayı unutmayın. Ayrıca bu akşam saat dokuzda da nasip olursa canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum yayına. Bunlar böyle sızsız giderse bizim işimiz var.
Arkamızdan doğrusu işte çok güzel süzüle süzüle geliyor. Artı grafik modu da çok hoş bir grafik modu. Bunu isteyen olursa da yorumlar kısmında yazıp e, yazarsa linkini paylaşabilirim. Bilginiz olsun. Bu da bir elli dört Türkiye haritası. Oyuncuyuz bize ait. Acaba bu Antalya Mersin yolu cidden böyle mi arkadaşlar? Yoksa burası tahliye yol mu? Gerçekten de yolları böyle mi? Bunu belirtirseniz sevinirim. Kaç kenara, kaç kenara. Evet. Artı oyunda şu an güzel bir grafik ve renk canlılığı var. Artı fizik modu da mevcut tırda. Kasislerde falan gerçekten çok güzel bir kafa sallama şeyi var. Frenlemelerde vesaire kafa tam yere oturuyor yani. Şöyle ben kayayım abi. Bakın mesela zaten normalde böyle olmaz bu. Fizik modu olduğu için bu kadar sallanma mevcut. Şu Dorse'nin arkadan gelişi çok güzel. Şerit, şerit, şeritten gelişi. Ratardarla iniyoruz aşağıya. Kışın inin de bir görün. Güzel güzel. Kışın buraları ratardarla inem, inemezsiniz maalesef. Hani bahsettiğim hususlar bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir e, konuya da gelecek olursak. Şu an multiplayer'da dediğim gibi içerik fazla bulamıyoruz. Daha doğrusu ben bulamıyorum ama illa vardır. Ama ben e, ilerleyişim gereği bulamıyorum. Gördünüz mü fiziği? Nasıl savur, savuruyor? Şöyle göstereyim. Bir saniye. Bakın kafa nasıl yere oturup kalkıyor.
Yani cidden harita, mo-, harita modu zaten güzel. O ne yapıyorsun oğlum? Sakat. Harita modu zaten güzel. Üstüne fizik modu. Üstüne de mükemmel bir grafik modu kattığımızda bak bak. Yürüsene oğlum. Senin keyfini mi bekleyeceğim lan ben? Gelen giden yok. Şöyle etrafı görün diye kabin dışına çıkayım bir. Heh. Bakın doğrusu falan nasıl yaylanıyor. Kabin dışına geçelim yoksa şu ee, Ford F-Max'in cidden Truckers M P'ye eklenmesini isterim. Çünkü araç güzel ve Türk, yani Türk markası Ford. S C S şu an ne planlar peşinde bilmiyoruz. Ford Ford Truck'la anlaşır mı? Anlaşmaz mı? Onu maalesef bilmiyoruz. Ama inşallah anlaşılır ilerleyen zamanlarda, tarihlerde ve bizler de artık T M P'de Ford F-Max'i görmek isteriz. Ford F-Max'i görmek istememizin sebebi de Türk oyuncuların e, Truckers M P'de daha çok zaman geçirip yani bıraktıkları oyuna tekrar geri dönmeleri. Yani yürü la. Yani bıraktıkları oyuna tekrardan geri dönmelerini hedeflemek. Bence de eğer oyuna Ford F-Max gelirse T M P'de ve E T S'de bence çok çılgın bir artış olacağını düşünüyorum. Yani yabancılardan da çok seven var Ford Trucks'ı. Yani Ford F-Max'i. Yani biz de Türk, Türkler hassasıyız bu aracın, biliyorsunuz. Yani birçok tırcı abimizde, kardeşimizde de vardı zaten bu F-Max. Kullanan da var hala. Yani Mercedes'in buzdolabı geleceğine bu, bu gelsin. Daha iyi. Burada fren basılır la. Oho. Bir de şoför ol- olacaklar ya. Allah Allah.
Aslında bu Ford F-Max oyuna gelse cidden oyun çığır açar. Ve bir de yanına bir tuning pack, felaket. Grafiklerin güzelliği, sonra yollar bomba duruyor şu an, mükemmel. Yani ben nasıl oldu o videoyu sessiz çektim anlamadım. Videonun başında da söylediğim gibi genelde hep yani ilk ve birçok videomu bu e, Antalya Mersin yolunda çekiyorum. Çünkü yolları çok güzel. Hani düz yollardan iyidir. Sanırım birçok kardeşim de bu e, yolları çok seviyor. Virajlı, toprak, dar. Al sana yanlamalık tır. İyi alt sürtmüyorlar. Acaba bu yollarda tamponu bırakan var mı ya? Tamponu bırakan abilerimiz var mı acaba? Gerek Nazım Zeki Uysal, gerek Nizamettin Akbaş, Mızrak. Mızrak bu yollardan pek herhalde gitmiyor ama acaba böyle çıkarken rampa yukarı rampa aşağı inerken retarderle ya da frenle acaba hiç ek tamponu ya da eki bırakan oldu mu? Bu yollarda yani kesin bırakmışlardır ama bilemeyeceğim. Şimdi ne desem boş olacak. Yani yolları güzel dediğim gibi. Cidden çok kıvrımlı ve felaket yollar. Şuna bak nasıl süzülüyor ya. Ey yavrum benim be. F-Max abi. Umarım T M P'ye gelirsin. Bununla ilgili S C S'ye ticket açmayı düşünüyorum. Ya da e-posta göndermeyi. Çünkü çok güzel araç, çok.
Abi retarderle iniyorsun. Kafa sallaya sallaya. A, a, tır bir hal oluyor ya. Hadi aslanım. Şu an cam ayarlarını ayarlamamışız maalesef. O yüzden camı açıp ses dinleyemiyoruz. Motor sesi de kendi motor sesi arkadaşlar, herhangi bir e, mod vesaire yok. Aslında burada bir ağır tonajla gitmek isterim cidden. Ama kesin burada bir üç dört saatimizi yeriz ağır tonajla. Çok felaket güçlü bir motor lazım. Şimdi biraz yapıştıracağız. Biraz jete kalkalım. Abi şu şu grafiklere bakar mısınız ya? Trafik olmasa grafikler şahane ya. Cidden şahane. Frene basarsan kaybedersin. Abi kendin kaşındın, hala solda gidiyorum. Yol vermedik ben ne abi? Frene basan kaybeder. Jettir baba. Vallahi frene basan kaybeder. Aç yolu aç. Önüme atladım ben, bir şey yapmadım. Allah Allah Allah. Abi önüm onlarını satayım be. Ne girdim oğlum tıra öyle öf be. Tıra adeta uçan tekme attım. Neyse bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bu da F-Max çekim esnasında kameralara yakalanan anlar. Ama mükemmel koydum ya tıra. Gelişine yüz otuzla küt.
Biraz fazla parlama var gibi ama benim benim kendi kullandığım e, ekran kartı ayarlarımdan da açık ayarlar var. Onlardan da kaynaklı olabilir. Ama grafik modu şu an çok güzel işe yarıyor. Ama tabii sadece single'da işe yarıyor. Oğlum ne ara vurdun yine ya? Ben yine bir yüz otuz yüz kırk bir yapıştırayım. Hayaller jete kapmış aşkım. Rotarda çeksen ne fayda. Durmuyor, durmuyor. Ulan yapma. Aç, aç sola aç. Aç baba sola. Devam et. yüz kırk beş. Sıkıntı baba. Aferin aslanım, aferin. Polisler adamı öpüyor. Frene bastı, o yüzden kendisi vurdu. Ben, ben, benlik bir durum yok. Benlik bir durum yok baba. Frene bastı, kaybetti. Sollamaya çıkalım zaten. Şehir merkezinden de geldik. Ve yine nereye vurdun? Altı mı vuruyor acaba ya? Fizik modu olduğu için. Fizik modu olduğundan altı da vuruyor olabilir. Motor kendini parçalayacak ya. Birazdan blok çatlatacak. O nasıl bir frenleme şiddeti? Bakın. Gördünüz mü kafa kafayı? Kafa böyle sallanıyor arkadaşlar fizik modunda. Fizik modu olmasa böyle sallanma durumu o kadar olmuyor biliyorsunuz.
Oo, totama yapışmışsın. Hayırdır? Kalkak mı? Gel kalkalım. <coughs> Gördünüz mü frenlemeyi? Mük. Zaten jantlar alkoa. Felaket bir şey. Abi sarı yandı mı yürüyeceğim, bu kadar basit ya. Allah Allah. Vurdu mu lan o bana? Galiba vurdu. Yapıştırıp geçelim hemen şuradan. Dönüşümüzü yapalım. Abi F-Max farkı ya. Frenleme zaten ona keza felaket bir şey. Evet, Antalya'ya girişimizi yaptık. Hayırlısıyla. Kazasız belasız yaptık diyeceğim de kazasız belasız yapamadık. Maalesef. Ben bu F-Max'le oynarım, devam ederim ya. Araç güzel. Oğlum buna parlama lan. Şuraya park edelim. Şuraya koyalım arkadaşlar emaneti.
Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.